Dolu, boş, hiçbir fikrim yok ama şunu söyleyebilirim. Şuradaki çanta marka galiba. Yok, Skylight. Kötü değil ama hemen. Monica, direkt bundan başlayalım önce. Dur şöyle dışarı boşaltayım. Geri içine atalım. Adam dedi çok fazla zamanını almaz. Bir de birazdan burası kapanacak. Monica ile akşamüstü geldik. Evraklar var. Bunlar kalsın. Adama sordum, hiçbir şey istemiyorum dedi. Şimdi içine bir bakalım. Burası için on dokuz dolar ödedim arkadaşlar. Böyle küçük, masum, güzel depoları olay yerinde inceleyeceğiz. Monica çekecek. Burada güzel bir gorilla filmi mi? Belgesellere bayılırım. Şu neymiş? Bunun içinde bir şeyler. Oo, Monica. Kokain olabilir mi? He? Neymiş bu?
Sea salt. What is it? Not the sign, not the sign.
Şey ya, banyoya koyulan tuzlardan.
Aa,
Burada bir kablo var.
kabloları severiz.
Muhtemelen sıfır olduğu için ben normalde sevmem ama sıfır kabloları severim. Bir on dolara satılır diye düşünüyorum. Zaten bilmediklerimi ilave edeceğim. Bu arada bu gelmiş olduğumuz yer bize çok yakın arkadaşlar. Bir on on beş dakika. Bilgisayar kablosu var. Umarım kendisini de buluruz diyecektim. Hmm. Çok severim. En sevdiğim işte şimdi. Hem de güzel sıfır. Umarım iPad değildir, iPhone yani e, Apple değildir. Apple'dan gerçekten nefret ediyorum. Hiçbir şekilde açılmıyor. Ha harika Monica, Android. Bunu her türlü yaparız.
Çok iyi.
Yani şununla paramızı fazlasıyla kurtardık Monica. İyisin iyi. Geçen sefer iki tane Apple bulduk arkadaşlar. Çalışmıyor, açılmıyor yani. Hiçbir şekilde açılmıyor ya. Bir şeye yaramıyor yani, satılmıyor da açılmıyor da. Monica bir götürecek fabrikasına. Burada bir çöp var. Bunlar çöp. Kitapların arasına da bakıyoruz. Burada bir elbise var. Markası neymiş? Markasına bakalım. Sanki böyle bir Çinli markası gibi. Bu kutumuz bizi mutlu etti mi? Ben mutlu oldum. Güzel bir. Direkt buradan başlayalım.
Ceplerine bakalım. Bu marka kötü değil arkadaşlar. İyi de değil ama kötü de değil. Bunun her türlü bir elli doları ya da var diye düşünüyorum şu anda. Çanta da sıfır. İçinde bir şeyler de var. Bir şeyler olması bir şeyler olmamasından çok daha güzel. Bunu da hemen bir açalım şöyle. Bir şapkamız var. Bu çöp. Burada bir yine vintage. Allah'ım bana vintage demeyin gerçekten. Kusura bakmayın arkadaşlar. Vintage ürünler para etmiyor ya. Burada güzel bir gözlük var. Markası da iyi. Muhtemelen. Bunlara bakıp sizi bilgilendireceğim. Burada aile resimleri var. Onlara bakmıyoruz. Bir tişörtümüz, bir battaniyemiz. Acaba öğrenci miydi? Burada da evraklar var. Evraklar var. Bunları göstermeyelim. Burada sıfır bir kitap var. Neymiş bu? Bushwalk in the Sydney. Ha, buranın şeyi. Bu kitap satılabilir. yirmi iki dolara almış. Bunda bir de don var arkadaşlar. Bunda bir şey yok ama işi garantiye alalım. Kötü bir marka değil. Gelelim bir sonraki çantalar hep yeni. Aa, çantalar çok iyi. Bu biraz ağır. İçinde bir şeyler var. Bu çanta da kendi tahminlerime göre söylüyorum, bir kırk doları var. Oo, what's that? Hmm. Bu güzel. Bu on dolara gider. Su matarası. Şuradan başlayalım. Kişisel evraklarımız var. Evet. Burada güzel dalgıç malzemesi var. Olursa kendime ayıracağım. Hiç satmam. Bir tane kotumuz var. Pazara gitsem beş dolara gider arkadaşlar. Ama bunları her zaman söylediğim gibi yardım bölümüne veriyoruz. Bir tane güzel dizlik var. Ayak pompası var. on beş dolara gider. Gelelim şu bölüme. Aa, saat kordonu Monica. Hem de sıfır. Samsung olabilir. Ama şey, yani orijinal bir şey değil. Evet, burada dalış eldivenleri de var ama dalış kıyafetini göremedim. dört tane de pilimiz var. Gidip alsanız on dolar. Bu çanta için de bir ben gönül rahatlığıyla elli altmış dolar diyebilirim. Hop.
Güzel gidiyoruz. on dokuz dolar. Şu an paramızı fazlasıyla çıkardık. Burada güzel bir çanta var Monica. Bu ne? Aa, bu kırılmış. Fuck. Yapma be oğlum. Yine on dolara gider belki. Kötü olmuş ya. Oo. Bu ne? Altın kutusuna benzettim. Altın kutuların kokularını alırım kutuların arkadaşlar. Harika. Gel Monica, bu tarafa. What's that? Brand mi? Marka değil arkadaşlar ama yirmi dolara satacağımı düşünüyorum. Bu çanta güzel. Para etmiyor çantalar çok fazla. Ama kendim kullanabilirim. Bu hoşuma gitti. Böyle yürüyüşlere falan çok gidiyorum. Güzel, kaliteli bir çantaya benziyor. Markasını şu an bakmadım ama. Burada iki gömleği var, bir, iki tane de takım elbisesi var arkadaşlar. Elbiseleri hiç açmamıza gerek yok. Çünkü direktmen onlar. Son bir çantamız kaldı. Bu koli için de bir otuz dolar gönül rahatlığıyla diyebiliriz. Arada bana da kamerayı çevirsene açısını. Monika'ya hem öğretiyorum. Monika yakında benim kameraman olacak. Bu da son çantamız Monika. Bu da ağır. Skyline güzel arkadaşlar. Yani markası olmamasından güzel. Burada elektronik bir şeyler gördüm. Bu neyse on dolara almış. Aa. beş dolara rahat satarım. O akıllı arkadaşlar, Google'la çalışıyor. Bir tane Brut deodorantı var. Oo, biraz şöyle kendimize de sıkıyoruz.
Yeah, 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 yeah.
Tabaklarımız var. Burada bir ısıtıcı var ama para etmez. Yani bir iki dolara belki belki. Elbisemiz var. Elbisemiz var. Elbiselerimiz var. Burada evraklarımız var.
Yeah.
What's that?
İçi boş. Boş bir kutu. Şu ne? Bu da böyle bir çanta mı?
I think for boards.
Başka bir şey var mı? Çizmeleri de atayım mı içine? Bu çantada otuz dolar eder. Yani paramızı çok gönül rahatlığıyla çıkardık ama paradan ziyade iPhone tablet bulmuştuk arkadaşlar. İki tane çalışıyorlardı ama kilitlendiler ve şu an açamıyoruz. Monica da hep tablet istiyordu. Ben de diyordum umarım bir gün Android buluruz. Bunu da çıktı zaten, o benim gönül rahatlığıyla paramı karşıladı fazlasıyla fazlasıyla. Ama bu çantalar da editte göreceksiniz arkadaşlar. Sizden isteğim nedir? Eğer videolarımı seviyorsanız, hoşunuza gidiyorsa kesinlikle beğenmeyi unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz ya da kanalımı yeni keşfettiyseniz kanala abone olursak on numara beş yıldız olur. Onun dışında da kanalımız güzel gidiyor arkadaşlar. Güzel yerlere doğru gidiyoruz. Son videolarım güzeldi. Güzel ürünler bulduk. Tekrar araştırmaya devam. Umarım çok daha güzel videolarla karşınızda olacağım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar şimdi eve geldim. Çantaları açtım. Bunları temizledim hepsini. Görüyorsunuz. İki tane takım elbise vardı. Hatırlarsanız orada açmamıştım. Bunları da poşetledim. Birazdan götüreceğim. Bu üstteki önemli değil. Bu gereksiz bir şey. Bir tane ceket buldum. Markasına bakmadım. Elbiselere bakmıyorum biliyorsunuz. Yardıma gönderdiğim için. Öyle denk gelirse geliyor. Böyle ceplerine bakıyordum. Hatta şuna bakmadım. Durun şimdi bomba buradan çıkıyor. Şu poşet çıktı. Ağırlaştı falan. Lan dedim ne oluyor? Böyle bunları sarı sarı görünce altın sandım. Bak üstündeki markayı biliyor musunuz? Bilmiyorum. Y S L. Bu çok pahalı bir marka arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, şu ceketi gidip bu mağazadan alsan eminim ki iki bin, üç bin, belki beş bin dolar. Onu da geçin. Asıl benim size göstermek istediğim bu. Bu vintage olayından bir türlü kurtulamıyorum ama hiçbir şekilde peşimi bırakmıyor. Ben artık böyle tarihi depolar almayı bıraktım. Çünkü burada satması çok zor arkadaşlar. Bakın. Bunu da orada dikkat etmedik. Eve gelince dikkat ettim.
Burada yine esrarengiz bir durum var. bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz seksen bir, seksen iki, seksen üç. Bunları hep çıkartmalı görüyorsunuz. seksen dört, seksen altı benim doğum yılım. seksen altı yok mu? Şimdi onları geçtik. Burada var. Bunu daha henüz açmadım. Onun dışında bir de böyle bir kitap çıktı. Burada da hepsini tek tek kendisi sayfalara yapıştırmış bulduklarını. Şu an henüz araştırmadım. Ama eminim ki önemli bir şey. Bu arada hatırlarsanız bunların C D'sini, şey C D'sini diyorum pardon arkadaşlar. Bu arada bunu da ayırdım. Şarja takacağım. Deneyeceğim. Bunları ben hepsini toplu şekilde satmak istiyorum. Herkes tek tek soruyor. O şekilde satıp zarar etmek istemiyorum. O yüzden hepsini koydum. Bunların içinde çok pahalılar var. Zaten videoda göstermiştim şunu. Zamanında üç yüz bin dolar almışlar. Diğerini dokuz yüz bin dolara açık arttırmadan. Bunların hepsini koydum. Bayağı kişi yazıyor. Şu an benim isteğim beş bin dolar hepsi için ama tek tek istiyorlar. Çünkü işlerinde seksen tane çok önemli varmış. Birkaç kişiyle de irtibata geçtim ama kabul etmedim. beş bin dolar verirseniz size veririm. Bunlar da çantalarımız. Dedim bu son durumu da size paylaşayım. Ben şimdi götürüp şunu şunu atacağım. O diğer ceketi de yardım bölümüne. Kalan bunlar işte bize. Bu dört çanta. Şuradaki birkaç bir şey. Bir de buradaki tablet tabii ki o yine buluyor arkadaşlar. <laughs> Bir şekilde bu tarihi ürün. <laughs> Her depodan bir ilginç bir şey beni buluyor gerçekten. Neyse arkadaşlar, bayağı bir sıcak. Ben şimdi gidip şurayı bitireyim. Çünkü güneş o taraftan vuruyor. Görüşmek